Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu tahmin etmeye başlayacağız. Çalışacağız daha doğrusu. O zaman hemen başlayalım. Yarın İstanbul'da, İzmir'in merkezinde, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, Kocaeli'de yağmur gözüküyor. Ayın 8'inde Kırklareli, Tekirdağ, ay Tekirdağ demişim. Edirne, Antalya'nın merkez tarafları yağmurlu gösterilmiş. Karlı bir ilimiz yok. Ayın 9'unda Konya karlı, Antalya'nın Torosları karlı, Isparta'da kar gösterilmiş. Antalya'da yağmur var, İzmir'de de yağmur gösteriliyor. Ayın 10'unda Antalya'nın Torosları, Adana'nın yükseği, Gaziantep'in yükseği, Diyarbakır'ın yükseği, Malatya, başka olarak baktığımda Erzurum'un yükseklerinde kar gözüküyor. Yağmurlu illerimiz Antalya'nın merkezi, Adana merkez, Gaziantep, Diyarbakır'ın da merkezi yağmurlu gösterilmiş. 11'inde ayın Antalya'nın Toroslarında, Adana'nın yükseğinde, Gaziantep'in de yükseklerinde kar gözüküyor. Yağmurlu illerimiz Adana ile Antalya sadece. Ayın 12'sinde Antalya'nın Torosları, Adana'nın yüksekleri, Gaziantep yüksekleri, Malatya, Ankara'nın yine yüksekleri karlı gösterilmiş. Hatta Muğla'da da var. Yağmurlu illerimiz İstanbul, Edirne, Tekirdağ, Kocaeli, Kırklareli, Samsun, Sinop, Kastamonu, Bartın, Bolu, Düzce, başka olarak baktığımda Muğla'nın merkezi yağmurlu gösterilmiş. 13'ünde Tokat'ta, Kayseri'de, Adana'nın yükseğinde, Malatya'da, Gaziantep'in yükseklerinde, Diyarbakır'ın da yine yükseklerinde kar var. Bu arada Çatalca'dan da İstanbul'a girmiş biraz kar. Kırklareli'nde de denize yakın yerler karlı gözüküyor. İstanbul'un merkezi, İzmir, Adana, Gaziantep, Antalya'nın merkezi yağmurlu gösterilmiş. Ayın 14'ünde İstanbul'un artık Silivri ilçesinde de kar başlıyor. Yine Kırklareli'nin deniz tarafında, Çanakkale'de, Bursa'nın yükseklerinde, Ankara'nın yükseklerinde, Konya'da, Kayseri'nin yükseklerinde, Gaziantep yükseklerinde kar var. Samsun, İstanbul'un merkezi ve Antalya'nın merkezinde de kar var. Ay yağmur var pardon.
Ayın 15'inde artık İstanbul'un yine içine girmiş kar. Başka olarak baktığımda Çanakkale'de var. Bir de Malatya'da kar gözüküyor. Yağmurlu illerimiz İstanbul'un merkezi, Gaziantep'te sadece yağmur ve Kocaeli Adapazarı'nda da yağmur var. Ayın 16'sında Konya'da, Bursa'da, Kocaeli'nin merkezi taraflarında, Çanakkale, Trabzon, Rize, Artvin taraflarında yine kar gözüküyor. Yağmurlu illerimiz sadece İstanbul merkezde gözüküyor. Ayın geldik şimdi 17'sine. 17'sinde Artvin, Rize, Trabzon'un yüksekleri, Samsun'un yükseği ve merkezine az da olsa var. Kırklareli, Tekirdağ, başka baktığımda kar olarak gözükmüyor. Çanakkale'de de biraz gözükebiliyor. O illerde kar var. Yağmurlu illerimiz sadece Trabzon'un merkez taraflarında kar, ay yağmur gözükebilir. Hops, ne oldu ya? Heh. Tamam, düzelttim arkadaşlar hatayı. Ayın 18'ine bakalım. Ayın 18'inde Hakkari'de kar sadece var. Yağmurlu ilde yok. Karlı ilde sadece Hakkari'nin bir ilçesi falan. Ayın 19'unda Kırklareli ve Edirne'de kar gözüküyor. Bursa'da kar var. Antalya'nın Toroslarında, Konya'nın da yükseklerinde kar gözüküyor. Yağmurlu il sadece Antalya merkez taraflarında. Ayın 20'sinde Konya'da, Gaziantep'te kar var. Yağmurlu illerimiz sadece Adana'nın bazı yerleri yağmurlu gösterilmiş. 21'inde Ankara karlı gösteriliyor. Merkez olmasa da yükseklerinde. Kocaeli değil de Adapazarı, Bartın, Bolu, Düzce karlı gösteriliyor. Bursa'da, İstanbul'da, İzmir'de de yağmur var. Ayın geldik 22'sine. 22'sinde Trabzon merkezde yağmur var. Başka yağmurlu il yok. Karlı il olarak da Trabzon yüksekleri karlı gösterilmiş. Ama arkadaşlar şu detaya ben bakacağım. Hatta size söyleyeyim. Bakın şimdi İstanbul'un merkezine de kar giriyor. Onu da gösterelim. Bakın.
Şu zamanlarda bir yerlerde giriyor. Yani merkezine de kar yağacak, onu da söyleyelim. Ama tutar mı Allah bilir, tutmaz bence. Yani ama sistem arkadaşlar çok kötü değişti. Bayağı değişti. Yani o yüzden biraz umutlar gitti biraz. Hemen soğuk hava dalgamıza bakalım. 12'sine ertelenmişti soğuk hava girişi. Bu sefer 13'ünde giriyor güzel bir şekilde. Soğuk hava dalgası bayağı bir kalıyor arkadaşlar. 20'sinde çıkıyor. 22'sinin taraflarında da yine giriyor diye göstermiş. Bir de şeyden bakalım. Ne denir onun ismi? Avrupa'dan. Avrupa önemli çünkü bakış konusunda. Çok iyi bir yine 2-3 gün sonra çok iyi bir şey gelecektir soğuk hava dalgası. Arkamızda ne güzel bir soğuk hava dalgası var olarak gösteriyor. Bakın en sona gelelim. Hadi açıl. En sonunda arkadaşlar arkamızda bayağı soğuk hava dalgası var. Yani o girecektir bize. Yani bu da güzel bir şey. O zaman videomuzun sonuna gelmeden önce bir özet geçelim. İstanbul'a kar geliyor mu? Geliyor. Ama tutar mı? Yükseklerinde tutar. Mesela Beylikdüzü, Sivas, Silivri, başka olarak Çatalca tarafları veya Anadolu'da Kocaeli taraflarına yakın olan illerde tutar. İlçelerde pardon. Tutar diye düşünüyorum İstanbul olarak. Diğer illerimizde de zaten kar geliyor, yani genel illerimize geliyor. O zaman videomuzu kapatıyoruz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni hedefimiz 200 abone. Görüşürüz ve bay bay.